Hazırladım. Selamun aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Ben bahçeme indim şimdi. Karnabahar dikeceğim. Brokoli dikeceğim. Dürme lahana dikeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları köpüklere ekmiştim. Bu da dürme lahana. Bunu da dikeceğim. Sıcaktan dikemedim bunları. Çok sıcak, aşırı sıcak vardı. Tutmazlar diye. Hazırladım, ıslattım. Dikeceğim şimdi. Allah izin verirse. Ciziyi çektim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki parmağımla batırıyorum. Biraz seyrek dikiyorum. Dürülecekler ya. Allah'ın kuvvetine, meleklerin yardımıyla. Allah'ım tuttursun ya Rabbim. Yakmasın, yıkmasın, dökmesin Mevlam. Rızıklarımızı kesmesin.
Bunlar büyüdükçe kazılacak. Biberlerin arası geniş bıraktım. Biberler çıkınca bunlar dürülür. Taze taze kopar kopar kes kes ye. Turşu kur. Yoğurtla. Yemeğini yap. Her şey yap olur. Allah verirse. İki sıra karnabahar diktim. Sonra dürme lahana dikeceğim. Sıcakta inşallah tutar bunlar. Aşırı sıcak oluyor. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık.